Hepinize merhabalar. Yeni bir günde, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. E, mutfakta bugün pasta yapacağım. E, Muzaffer'in doğum günü. E, hem dedim biz de epeydir tatlı türü bir şey yemiyorduk. E, hem doğum günü kutlayacağız hem de e, tatlı yiyelim en azından diye e, kaşık pastası yapacağım. E, kremalı bir pasta. E, hem de çok kolay oluyor. E, onun için dört tane yumurta kıracağım. Deftere baktım, bunu da epeydir, uzun zamandır yapmıyordum. Lütfiye'nin aklına geldi. <laughs> Anne dedi, kaşık pastası yapalım mı dedi. Aa dedim, valla epeydir. Yani yıllar oldu, belki üç dört yıldır yapmadık Lütfiye.
Ben aslında kaşık pastası derken aklımdan geçen neydi biliyor musun? Yılın muhallebisiydi.
Aa.
Sen kaşık pastası deyince bir anda o da aklıma geldi, o daha ağır bastı.
Ay o da çok güzel oluyor Lütfiye.
Ama yılın muhallebisi de muhteşem oluyor.
Evet. Bu da kolay bir pasta.
Yapmış mıydın hiç yılın muhallebisini?
Yok, onu da yapmadım epeydir annem ya. Bir buçuk kahve fincanı şeker. Tabii tarife bakmam gerekiyor. Dört yumurtaya bir buçuk kahve fincanı şeker koydum. Bunu şimdi güzelce beyazlaşana kadar çırpacağım. Yumurtayla şekeri ben beyaz olana kadar çırptım. Şimdi iki buçuk kahve fincanı da iki, iki buçuk, iki buçuk kahve fincanı da un koyuyorum. Kabartma tozuyla vanilyayı da ekliyorum.
dört yumurta, bir buçuk kahve fincanı şeker, iki buçuk kahve fincanı un, kabartma tozu, vanilya.
Evet. Vanilya.
Bu kadar.
Evet evet ama çok
Malzemesi de bayağı basit. Değil mi?
pan, panispanya gibi.
Evde her zaman olabilecek şeyler, malzemeler.
Hı hı.
Sos ve krem şanti hazırlayacağız ayrıca bir de, değil mi?
Tabii tabii şimdi keki koyunca krem şantiyi de çırparız.
Tamam.
Zaten çok karıştırmaya gerek yok. Hemen kekimizi yağlı kağıda dökeceğim. Çünkü hemen çıkartması kolay olsun diye. Eğer yağlı kağıt kullanmayacaksak tepsiyi yağlayıp da e, keki dökmemiz lazım. Buradan çünkü kolaylıkla hemen çıkarıp kremasını dökebiliriz.
Çok böyle hem hafif oluyor, yaş pasta gibi. Şahane bir şey oluyor tadı.
Aklıma şey geldi. Asya'nın bir yaş doğum gününde organik olsun diye ona özel pasta yaptık da yoğurtlu falan.
Bir tane bile yemedi zaten.
Ne kendi yedi, orada çimlerden, kumlardan kirlendi.
Resim çekmek için yapmıştık ya onu.
<laughs> Öylece kalmıştı ama adaya da yapalım yine. Güzel oldu resimler gerçekten.
Ha. Aa, evet.
Şimdi Asya izin verirse adanın resim çekilmesine tabii.
Ay, Asya'nın resmini çok zor çekmiştik ya.
Yine adaya da Asya'nın kıyafetinin aynısından giydirelim.
Heh, aynısını, evet evet.
Tütü etek.
E, duruyor zaten kıyafet ya, değil mi?
Aynen.
Şimdi eşit şekilde yayıyorum.
Şöyle göstereyim.
Üzerini düzeltiyorum.
Biraz böyle şey, koyu kıvam oluyor herhalde, değil mi?
Hı. Yok yok, köpük köpük şu anda. Çok koyu değil.
Ha, ondan dolayı öyle gözüküyor.
Hı hı, evet evet.
Tamam.
Tamam, şimdi bunu evet <laughs> yüz altmış derecede e, pembe renkte, işte pembeyi biraz geçene kadar pişireceğiz.
Sıyıralım güzelce.
İyice sıyırmazsam aklım kalır benim. Lütfiye. Hamur boşa gitmesin diye.
<laughs> Yazık canım tabii.
Heh, şimdi fırına süreceğim bunu. O sırada da kremalarını yapalım. yüz altmış derecede alt üst ayarda heh, pişecek bu. Şimdi kek pişerken kremasını hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı un. Bunu hazırlamıştım. iki yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı kakao. Bu çikolata sos gibi bir şey olacak.
Hazır çikolata sos da kullanılabilir ama tabii bu daha lezzetli oluyor.
Ha, evet, aynen. Şekerimiz de bir çay bardağı şeker. Evet. Bunları karıştırdıktan sonra sütünü ekleyeceğim. Yarım kilo da süt. Yaklaşık işte iki buçuk bardak. Bununla iki buçuk bardak da süt ekliyorum.
Şu sütü de hiçbir zaman normal taşırmadan dökemiyor insan.
Heh.
Ters taraftan dökmek gerekiyormuş. Bunun olayı oymuş aslında. Biliyor muydun sen onu?
Evet de. Aynen gördüm ben de.
İki buçuk bardak sütümüz tabii buraya döküldü dediğim gibi ütüye de. Sütün zaten gözü yerde olur nedense.
Ay var ya, özellikle beklerim sütün başında kaynarken taşır mıyım diye.
Hele pişirirken değil mi?
Aklım çıkar çünkü ocakta sıcak olunca anında kuruyor kalıyor, yapışıyor ya, çok kötü oluyor.
Temizlemesi çok zor oluyor değil mi anne?
<laughs> İnsan çok sinir oluyor. Bir de şeye çok sinir oluyorum. Arada sırada böyle çay döküyorum. Çay da her yere yapışan bir şey ya.
Demliği değil mi? Demliğin üstünü devirince.
Ay inanılmaz bir şey.
Çok sinir bozucu oluyor tabii ki.
Bugün babam yok, ben varım.
Evet.
Kamera arkasında.
Evet, Muzaffer'e sürpriz yapacağız. Pasta yapıyoruz ona.
<laughs> Ama tabii videoyu düzenlerken görecek de onu artık akşam.
Ha, kutladıktan sonra görür.
Kutladıktan sonra görür.
Evet. Doğru. Ben hiç doğum günü kutlamadım. Ee, hani küçükken eskiden öyle doğum günleri falan da olmazdı. Bizim e, çevrede yoktu yani. Belki bizim yaşıtlarımızın e, kutladıkları vardır. Ama biz hiç kutlamadık. Hani öyle kardeşim de Seher'in falan da kutlamadık ya. Fatih'in de hiç doğum gününü hatırlamıyorum ben. Öyle bir alışkanlık yoktu bizde. Asya'nın da mesela ilk doğum gününü e, aile arasında kalabalık bir şekilde kutladık değil mi?
Hı hı.
İkinci doğum gününde e, burada yine amcamlar falan vardı. O zaman kutladık. Sonra siz evde tekrar kutladınız.
Ama tabii ikinci doğum gününde öyle özellikle bir şey olsun diye değil de hani herkes bir aradaydı. Hadi bir aradayken pasta keselim diye.
Evet, pasta.
Yoksa öyle özel bir pasta yapalım alalım falan öyle bir şey olmadı.
İlk doğum günü önemliydi.
Ha bir de kendini daha <clears throat> tam olarak da bilmediği için.
Evet evet.
Ha biraz daha büyüdüğü zaman arkadaşlarımı çağırayım der.
Biraz daha büyüsün.
Pasta börek yaparız, çağırırız. Ama daha küçük olduğu için o farkına varmıyor bile. Bir yaş doğum günü de sırf fotoğraf olsun.
Simge. Ha, anı kalsın diye de.
Anı kalsın, evet.
Senin de ilk doğum günü mesela anneannenler, babaannenler, amcanlar vardı.
Hmm, hep beraber. Bir tane fotoğrafım var ya tam anneannem bileğime altın bilezik takarken.
Ha, evet. Seni de öyle kutlamıştık ama benim hiç doğum günüm kutlanmadı. <laughs> Sonra evlendikten sonra falan böyle pasta alıp da kutladık doğum günümü. Hiç e, öyle önemli günlerde biz büyük kutlamalar yapmıyoruz.
Ben şeye de çok karşıyım. Hani böyle anneler gününde, babalar gününde, doğum gününde işte böyle sosyal medyada her yerde paylaşım yapıyorlar ya.
Ha, geçen
Özellikle anneler babalar gününde bence biraz hassas olmak gerekiyor.
yani herkesin e, annesi babası hayatta değil.
E tabii.
E, Onu da düşünmek gerekiyor. Mesela şey geçtiğimiz günlerde de neymiş? Dünya Kızlar Günü'ymüş.
Ha, dün.
Ha, herkes kızlarının fotoğrafını paylaştı ya.
Ama şöyle bir şey, Dijital Baba diye bir e, Instagram'da bir fenomen var. Adam diyor ki gerçekten çok haklı bence. Siz diyor Kızlar Günü'nü diyor fotoğraf paylaşarak kutluyorsunuz diyor. Bir çocuğunuza yabancı bir insan beş saniye boyunca gözünü ayırmadan baksa rahatsız olursunuz diyor.
Hı.
Siz o fotoğrafı paylaşıp herkesin istediği kadar bakmasına izin veriyorsunuz diyor. Yani bu çocukların kutlanması gereken günü siz fotoğrafını paylaşarak kutlamamalısınız diyor mesela teşhir ederek.
E, Yani herkesin kendi düşüncesi tabii ki de. E,
Bir de şöyle bir şey mesela sosyal medyada paylaşılan fotoğraflarda bu gerçeğe benzeyen et bebekler yapılıyor ya şimdi çok gerçekçi olanlar.
hmm,
Hep sosyal medyadaki e, fotoğraflardan alıp da yapıyorlarmış o bebekleri.
suratlarını değil mi? Ben de duymuştum onu.
Evet.
Evet.
Aslında çok tehlikeli bir şey. De işte herkes paylaşıyor, video çekiyoruz.
Yani anı kalsın diye.
Anı kalsın diye.
Evet. Sosyal medya hayatımızın büyük bir bölümünü e, almış durumda.
Evet, maalesef.
Yani onunla yatıyoruz, onunla kalkıyoruz.
Aynen hepimiz paylaşıyoruz. Ben de paylaşıyorum, sen paylaşıyorsun.
Hatta şey e, yani böyle internet bazen olmuyor.
İşte.
Ne yapacağımızı şaşırıyoruz, değil mi?
Tabii. Aynen öyle.
Elektrik olmayınca da öyle. Dün mesela bir ara elektriklerimiz kesilmişti. Hani evde ne yapacağımı bilemedim ya. Panjur bile açılmadı mesela. <laughs> Panjuru açamadım. Karanlık salon.
Ha sabah mı kesildi?
Ha, sabah kesilmişti.
Ha,
Allah'tan uzun süre gitmedi yani hemen geldi geri.
iyi bari.
E, ama yani elektrik, su, işte internet e, olmazsa hayatımız gerçekten bitiyor. Bunu kaynayana kadar karıştıracağım. Biraz ılıdıktan sonra da bir tane yumurta kıracağız içine.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm.
Ve sonradan konulan yumurta çok güzel oluyor içinde. Şey de yapıyordum ya ben, çikolatalı sofra kremi. Onu da mesela sonradan.
Ha, çikolatalı sofra kremi.
Ay, o da çok güzel bir şey oluyor.
Evet.
Biz bugün niyeyse Lütfiye ile e, inanılmaz derecede iştahımız var. Lütfiye bugün diyetini bozdu birazcık. <laughs>
Bu tamam birazcık değil tamamen bozdum.
Tatlıdan yiyecek artık.
Aynen gözüm döndü resmen.
Evet, bugün tatil günü.
Ama üç buçuk kilo vermişim işte. Yani yetmiş bir ile başlamıştım. Şu an altmış yedilerdeyim.
Ama çok dikkat ediyor ya, evet.
Dikkat ettim ama son bir haftadır çok dikkat edemedim. Diyetisyen de şey demiş işte bu üç hafta daha devam edeceğiz. İşte altmış ikiye kadar ineceğiz falan demiş. Bakalım artık.
Ay, bir de emzirdiğin için ona göre tabii diyet listesi hazırladık.
Çocuklardan ses mi geliyor? Evet.
Bir bak bakalım sen.
Evet, e, kakaolu krema pişerken bir taraftan ben de krem şantisini hazırlayacağım. Rukiye de karıştırıyor kremayı. Çünkü çocuklar uyanmadan halledelim diye. İki paket krem şantiye, bir bardak süt. Bunu çırpacağım. Hemen toz olabilir.
Ben krem şantinin tadını da çok beğeniyorum.
Ben çok yiyemiyorum öyle. Sadece meyve falan koyarsak içine. Babaannem. Bunu çırpacağım. Evet, krem şantimiz de hazır. Kremamız da kaynadı. Heh, bu şekilde birazcık dinlensin bu da. Kakaolu kremamız soğudu. Yani ılıdı bayağı bir. Şimdi içine bir tane yumurta kırıp çırpacağım. Kekimiz de pişti. Soğudu o da. Şimdi bunu çırpacağım. Şöyle bir kere şu kaşıktakini alayım. Bunun kıvamı da gayet güzel oldu. Şimdi üçünün buluşmasına geldi. Kağıt, yağlı kağıtta olunca kolay oluyor. Keki alıp direkt üzerine koyacağım. Şöyle yağlı kağıttan çıkarayım.
Evet, yağlı kağıtla gerçekten bayağı kolay oldu. Diğer türlü çünkü leke de kalıyor ya borcamda.
Evet, altta kalıyor. Önemli değil o da.
Bu bayağı direkt basit oldu.
Evet, evet.
<laughs> Aklıma ne geldi anne? Sen böyle pandispanya yapınca muzlu kek yaptığında muz koymayı unutmuştun ya.
Hem muzlu pasta. <laughs>
<laughs> Ay muz değerlensin diye yaptın zaten.
Aynen, krem şantiyi altına koyuyorum şimdi. Yani çok ilginç olmuştu annem ya.
Ay çok komikti o gerçekten. <laughs>
Vallahi çok çok komik olduydu.
Neredeyken aklına geldi o senin?
Yaptım e, pastayı, içeriye gittim, oturdum. O zaman aklıma geldi. Ben dedim muzu koymadım ki. O yüzden şimdi malzemeleri tamamen yanıma alıyorum ki <laughs> unutmayayım diye. Tabii tepsi birazcık ılık olunca krem şanti hemen erimeye başladı ama dolaba koyacağım için sorun değil. Şöyle üzerine düzeltiyorum.
Valla ben anneme yemek teyze katıl diyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Annem ben yapamam öyle bir şey diyor ama.
Geçen sorduk ya anneciğim onu. Ee, yani ben <laughs> düşünüyorum da çoğu da zaten benimle aynı fikirde anneciğim. Orada biraz şov olduğu için ben yapamam yani, heyecanlanırım. Şimdi kamera karşısında bile unutuyorum her şeyi ki. Öyle bir durumda iyice unuturum anneciğim her şeyi. Eşit şekilde dağıttım. Şimdi keki koyacağım. Kekimizi bunun üstüne koyuyorum. Bunun üstüne e, kakaolu kremamızı döküyorum. Bunu böyle kaşık kaşık yiyeceksin.
Muhteşem bir şey oldu.
Harika bir tatlı oluyor bu. Çok lezzetli, böyle çok hafif. Ee, aslında bunu küçük, e, eskiden e, yuvarlak borcama yapıyordum, küçük borcama. Bugün böyle birazcık uzun dikdörtgen gibi olan borcama yaptım. Buna da tam oldu. Küçük borcamdan çünkü daha kalın oluyordu. Biraz dolapta donacak. Üzerine streç yapacağım.
İyice sosu da çekecek kek, değil mi?
Heh, evet, yumuşayacak kek de. Servis yaparken bir daha çekeriz artık. Hı, tamamdır. Şimdi kaşık pastamızı koyuyoruz. Asya dedeye sürpriz yapacağız şimdi, tamam mı? Evet, dedenin doğum günü ya. Böyle kaşık pastamızdan yakacağız. İyi ki doğdun yapacağız dedeye. Evet.
Anne ben de yapacağım ama.
Tamam. Hı. Gel böyle koyalım. Dur bakalım. Asya. <laughs> Tadına baktın mı? Güzel mi? Ha? Dur mumlarım düşsün. Dede balkonda şimdi görmesin, tamam mı? Hı. Hadi dedeye gidelim. Gel dedeye gidelim de balkona sürpriz yapalım hadi. Gel. Asya. Asya tabağı sen tutar mısın? Hadi sen tabağı tut. Heh, tabağı tut. Ama saçına yaklaşma. Dur dur sen üfürmeyeceksin.
Tamam dur beraber üfleyelim.
Sen üfürdün, dur kızım, dedene sürpriz yapacağız ya. Allah'ım ya Rabbim dur. Sürpriz yapalım, dur kızım. İyi ki doğdun Muzaffer.
İyi ki doğdun dede. <laughs>
İyi ki doğdun Muzaffer.
Aa, çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Asya'yı da al dedesi kucağına.
Gel kuzum gel beraber üfleyelim gel.
İyi ki doğdun Muzaffer.
Hadi bir, iki, üç üfleyelim.
Dedesi. Dilek tut dedesi. <laughs>
Tuttum.
Nice yaşlar olsun.
Dileğim bu işte.
Ay, nice yaşlar olsun. Yiyecek misin?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi nice nice yaşların olsun. Gel öpeyim seni.
Ha, sağ olun canım.
Buranın ışığını açsaydık keşke.
Sağ olun.
Ay.
Bayağı karanlık oldu.
Olsun, olduğu kadar olmadı.
Tamam.
altı bin lira zarar olur.
Daha hoş. Yüzde on zarar olur.
Muzaffer'e ikinci doğum günü pastası.
beş bin altı yüz.
Ee, Ünal yoktu dün. Ee, bugün tekrar Muzaffer'e
Olsun, olduğu kadar olmadığı kadar.
Yok yok, o çok iyi geldi.
doğum günü sürpriz yapacağız şimdi.
İyi ki doğdun Muzaffer.
İyi ki doğdun
Muzaffer.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Bu tam sürpriz oldu.
Evet.
Vallahi hiç haberim yoktu benim.
Ünal, evet. Ünal olmayınca dün biz kendimiz bir pasta yapmıştık. Hadi nice yaşların olsun inşallah.
Evet. Hadi bakalım.
Ha, bir, bir dileğim daha var bunda.
Ha. Ha.
Anne sen de yanına geç.
Dur pastasını da kestim, bıçak getireyim de.
Tamam. Teşekkür ederim.
Asya da üflesin.
Asya'ya dedim ki gel Asya dedim. Aa, kokomel, kokomelim var benim dedi.
Yoksa var ya Deniz Alp gibi olacaktı şimdi.
Ha, aynen. Ben yakıp götüreyim olur mu? Ulan kahve diyorsun.
Ha.
Nasıl bir şey baba yaşlanmak?
Kameraya bakacağım diye kahveyi döktüm.
Yaşlanmak çok güzel bir şey.
Yaş almak.
Yaşlanmak çok güzel bir duygu.
Sağlıklı yaşanmak çok güzel değil mi?
Yani şimdi evet. Her yaşın ayrı güzelliği varmış.
Ha, bence de.
Babam hangi güzelliğinde onu söyleyecek şimdi.
<laughs>
Yani kırklı yaşlar başka. ellili yaşlar başka.
Anne yan yana geçin de sizin resminizi çekeyim bir de.
Ha, fotoğrafımızı mı alacaksın?
Evet.
Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hayattaki en büyük varlık, en büyük zenginlik aile. E, kimseyi Rabbim ayırmasın ailesinden. Hepinize mutluluklar diliyorum, e, sağlıklar diliyorum, huzur diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.